Tüm dostlara merhabalar. Güzel bir balık avı için çıktık yola. Kofana avı, levrek avı. İşte bu güzel koylarda. Şimdi buradan Bodrum'a geçiyoruz. Manzaraları iz-
Oh maşallah maşallah.
Oh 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 oh. Aldı aldı.
Ya kepçe kepçe nerede?
Bir dakika çeksin. Oh oh oh. Mırmır.
Levrek, mırmır.
Of diye hiç dayanamaz abi.
Güzel.
Güzel.
Gidiyor gidiyor.
Üşüz. İlk atışımız aldık.
İlk atışta.
Şöyle
Boyu da gayet güzel. Bravo abi.
yine bir kofana yolculuğundayız. Ekip sağlam. Şükrü Bey. Şükrü Bey rast gelsin.
Günaydın. Rast gelsin inşallah. Şu anda saat dörde on var. Tirsi yakalamak üzere, canlı yem yakalamak üzere Mera'ya gidiyoruz.
Rast gelsin. Emrah, nereye gidiyorsunuz?
Efendim abi günaydın.
Rast gelsin.
Abi Allah nasip ederse kofan avına çıkıyoruz. Kofan avının öncesinde canlı yem için hırsi, kolyoz vesaire gibi onları avlamak için onların merasına gidiyoruz. Birazdan burada balık yemimiz var. O yemle merayı yemleyeceğiz. Sonra hızlı bir şekilde hırsi avlayacağız abi.
Avlayacak mıyız? Yoksa hava mı alacağız?
Avlayacağız abi Allah'ın izniyle alacağız inşallah.
Evet, Şükrü balığı koydu. Bravo Şükrü. Kopez mi, levrek mi?
Levrek.
Nereden biliyorum be aslanım?
Go. Lopez'i kabul etmiyorsun.
Kopezi kabul etmiyor. Hop, vay.
Lütfen mi?
İstavrit.
İstavrit mi?
İstavrit.
İstavrit, iri istavrit. Şöyle bir kaldırsana şuraya gör. Vay arkadaş ya.
Al abi.
Sizin, sizin İstanbul'dakilere benzemiyor değil mi abi?
İstavritçi. Evet. Buna var ya Berkant bayılır, bayılır. Bunun tadı hepsinden güzel.
Ama bunun vuruşu farklı ya.
Değil mi?
Farklı ha bu.
Birden zank diye yapışıyor.
Hormonlu dana gibi.
Evet. Şöyle bir tutsana, öpücük ver ona. <laughs> Anayı Şükrü aldı. Pirzolayı alacak. Yavrum benim. Of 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 of.
Kaldır at, kaldır at, kaldır at.
Kaldır kaldır kaldır, korkma.
Nefesini saldırma. Ey maşallah.
Hey maşallah ya. Of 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 of. Şükrü be koçum benim. Ballı Şükrü bundan sonra.
Ballı mı?
Ha.
Çok iyi ya.
Gerçek, gerçek kofan.
Evet, hadi bakalım. Şöyle tut, iki elinle tut.
Tebrikler abi.
Bravo.
Tebrikler abi. Çok iyi.
Ama aynen dediğini yaptım biliyor musun?
Evet, Şükrü balığı aldı. Bravo Şükrü.
Yaşatmasın. Oo aldı.
Yok yok.
Almadı.
Ya geldi. Vallahi yukarı çekerken.
Geldi mi? Arkadaş desene ya. Vay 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 vay.
Allah bak.
Arkadaş o neydi ya?
Lan vallahi.
Burada bıraktı, burada.
He?
Burada bıraktı.
Ama hiç ısırık yok.
Burada bıraktı.
Yem dönmüş ya. Yem dönünce sen.
Şey nerede be kepçe?
Videoyu açınca demeyin de uğraşmasın çocuklar.
Kepçe orada mı kardeşim?
Kepçe. Ben demin aldım.
İçine mi düştü yine?
Ne yaptım ben bilmiyorum ki. Ya dönecek yani ne demek?
Yani yazın klasik kuzey kuzey doğuya dönecek.
Yön, yön.
Evet.
Geldi.
Oy
Allah sar.
Aldı.
maşallah.
Sar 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 sar.
Geldi geldi Selçuk abi.
Hadi bakalım. Şükrü yine koydu balığı. Yavrum benim Nuba ile çekiyor. Aslanım benim be. Aynı Süleyman Demirel gibi.
Aldı.
Geldi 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 geldi.
Hop bravo.
Hop.
Helal sana.
Evet şöyle bir şuradan tut abi. Şuradan tut. Yok balığı bırak.
Şeyle alsana.
Heh, balığı bırak.
Abicim.
Heh, kamışı görelim abi.
Kamış Nuba. Bravo.
Evet arkadaşlar, no limiti görüyorsunuz.
İki buçuk üç kilo var değil mi balık?
Limit yok arkadaşlar.
No limit. Hadi bakalım. Tebrikler.
Hadi bakalım hemen hemen.
Kofanacı Şükrü.
Dalganızı geçin. İstanbul'a dönünce öğreteceğim hep.
Evet. Evet, değiştireceğiz şimdi. Yemimiz var. Yemin hareketli olması önemli. Şu şekilde takılıyor.
Çıkardım Selçuk abi.
Evet abi çıkart. Yemin takılmasını da izliyoruz.
Hemen şuradan zardan yumuşak yemden
Aha.
kibarca davranıyoruz. Şuradan bir pul kaldırıp fazla kemiğe batırmadan yemi çeviriyoruz.
Tolga kardeşim de şimdi tırsı avlıyor.
Evet abi. Tırsı önemli.
Evet.
Yemleme yapıyoruz.
Tırsı olmadan olmuyor.
Şöyle tırsılar geldi. Evet, tırsı olmadan maalesef bu av
Evet.
Türk kahvesi getirdim mi?
olmuyor abi.
Tamam. Boşa çıktın mı kahve de yaparız, çay da yaparız. He?
Kayboldular.
Ama iki kofana var. Aldık mı? Hop balık. Aa, düştü. Yolda düştü.
Metin'in eline düştük süslü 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 diye.
Önce yemliyoruz. Yem attıktan sonra çapari deyip yani aşağı yukarı çapar hareketleriyle tırsıyı aldıktan sonra yaşatmaya koyup daha sonra kofana merası. Şu anda bir oltamıza kofana için attık ama evet geliyor, parladı, hop geldi. Evet. Evet, Şükrü rekoru kırdı. Bir seferde beş tane tırsı. Tuttum oltanı.
Büyük ihtimal fazla
Kuzu gibi duruyor kefal. Şunu
Kerim.
Ne kadar o, olsun?
Emrah çeksene şöyle, kayıtta şu anda.
Onu iki karış kadar kes abi.
Şuradan, şuradan keselim mi?
Evet, şu anda
Yok, biraz daha, biraz daha, biraz daha.
kefali görüyorsunuz.
Yok, hayır hayır, şeye doğru. Heh, tam o kadar.
Galiba kaptanın söylemesine göre biraz da yemi fazla yemiş, baygın şekilde gidiyor hayvan. Çok da yüzemiyor, bilmiyorum tabii şeyini ama kaptanın söylemesi biraz şeyi yemi fazla yemiş olabilir diyor.
Sende canlı mı var?
Yok abi.
Zoka mı attın?
Aldı. Sar abi.
Aldı mı? Oo, bravo.
Sar. Sar abi.
Kalaman gevşek.
Güzel balık var aşağıda, dikkatli
Çok
Abi yok,
ol.
güzel.
kalaman gevşek değil, balık iyi.
Benim yeri değiştirmem lazım.
Oo, bravo.
Burada boşaldı.
Sar sar sar, yukarı yüzüyor.
Yapma ya.
Sar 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 sar.
Yukarı yüzüyor.
Yukarı yüzüyor bak.
Ah.
Sar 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 sar.
Sarıyorum işte.
Bravo.
Bu tarafa geç.
Hadi bakalım.
Biraz sola kay. Buraya güverteye kaldır at onu. Hiç bekleme. Sar.
Sar sar sar.
Sar.
Oo Emrahcan, sana takviye güç lazım.
Sar sar. Sar abi, koparmayalım ya.
Oho.
Halatta değil ama o bakayım onu.
Saragoza kilitlendi.
Değil abi.
Sar sar sar.
Alata alata.
Halata mı aldı şey ya?
Evet. Güzel bir gün sonu. Oltalarımız böyle. Balıkçılarımız da burada. Kaptanımız Süleyman Bey, Emrah Cihan, Şükrü Bey.
Evet abi.
Hepsini tebrik ediyoruz. Bunlar da balıklarımız, acemilerin balıkları. Şöyle. Sanki mezbahadan gelmiş arkadaşlar ama her çeşit balık var.
Bu Kurban Bayramı'nda kurban edilebiliyor mu bunlar?
O oltayla yakalandığı belli. YouTube kanalımızı izleyip takip eden tüm dostlara selamlar. Ne diyoruz? Sloganımız oltaya at, dertlere at.
Dertleri at.
Evet. Milas Boğaziçi Süleyman Bey teknede çok güzel bir gün sonu. Oltaya gel Yuki Dima Balıkçılık. Tüm dostlara selamlar.